Berat Ali'ye sevdiğin için mi sallıyorsun değil mi? Sevdi Hayır, Berat Ali'yi sevmiyorum. Kesinlikle yani. Nötrüm. Hatta Berat Ali'yi sevmediğim daha bir gerçektir yani, öyle söyleyeyim. Çok sevdiğim bir insan değil. Son videoda falan filan çok saygısız, çok edepsiz davrandı. Ee, yani çok küçük ya, velet olan var ya on dört yaşında.
Hangisi küçük küçük çocuk mu? Hı.
O.
Sen bir şey diyeyim mi? Gerçekten istemiyorsan eğer beni yanında ben tamam. Gerçekten bir daha da video çekmiyorum seninle. Seninle bir daha da video çekersem benim de Allah belamı versin. Yeter ya.
Lan sil o zaman videoyu, sil.
Sevdiğim abim Lazali'ye krallığımı devrediyorum.
Ben de krallığımı çok sevdiğim bir dostum olan Umut'a devrediyorum.
Ben de krallığımı hiç sevmediğim Y B J'den.
Ben de krallığımı devretmiyorum amına koyayım lan.
Yaşa lan krallığım. Helal be.
Ben de kral olayım bari ya.
Evet, tacınızı alın kralım.
Kral ol. Ben de ben niye ben oğlum top
Kafasını düzgün vur. Boynunu kır. Boynunu kır. Boynunu kır ya.
Ne oluyor lan burada?
Tamam.